yüz bir Plus'a hoş geldiniz. Gene İsmail Hoca'yla, İsmail Erünsal'la birlikteyiz. Geçen programda hatırlayacaklar, bir önceki programda Osmanlı'da kitaptan, kütüphanelerden, okumadan bahsetmiştik. Şimdi çok okuyan ve kültürün hamisi olan bir padişahtan bahsedeceğiz bugün. Fatih'ten bahsedeceğiz. Fatih'in entelektüel dünyasından bahsedeceğiz. Fatih'in aldığı eğitimden bahsedeceğiz. Fatih'in okuduğu kitaplardan bahsedeceğiz. Hristiyan mıydı, yedi dil biliyor muydu? Birçok böyle çok gereksizce gündeme gelen bazı soruların da ufak cevaplarını bulacağız ama genel anlamda bir Osmanlı Sultanı'nın, istisnai bir Osmanlı Sultanı'nın portresinden bahsedeceğiz. Hocamla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bu Osmanlı'nın işte bu okuma, kitap falan filan şöyle bir noktaya geliyoruz sonunda. Hep böyle üst kültüre aitmiş gibi. Üst kültürde padişahların elinden dönen ya da ne bileyim ulemayla dönen bir üst kültür var. Burada padişahlar çok önemli. Sizin bir başka kitabınız daha var. Birçok kitabınız var kitaplarla, kütüphanelerle ilgili. Arkanızda da görüyorlar Fatih'in entelektüel portresi diye. Ben biraz da buna değinmek istiyorum. Yani Fatih Sultan Mehmet böyle bir Rönesans adamı, Ostwestmensch işte Doğu Batı adamı. Böyle Babinger'in de yardımıyla böyle Doğu'yu çok iyi bilen, Batı'yı çok iyi bilen bir figür gibi çıktı. Sonradan da başka siyasi saiklerle ya tamamen sağ ya tamamen sağ, ya tamamen doğu ya tamamen batıya çekilmeye başladı. Ama biz biliyoruz ki çok büyük bir kitap meraklısı Fatih. Bir entelektüel merakı var.
Tabii.
Bu kadarı en azından doğru değil mi?
Yani kitap merakından ziyade konular dolayısıyla bazı kitaplara merakı var Fatih'in.
Hmm.
Mesela bazı padişahlar var ki kitap topluyorlar, kitaba merakları var ama Fatih Sultan Mehmet mesela tutuyor, Hristiyanlıkla ilgili kitapları çevirttiriyor. Mesela eski, eski Yunan'la ilgili kitapları çevirttiriyor. İskender'le ilgili kitapları çevirttiriyor. Yani sarayda e, tercüme bürosu var biliyorsunuz. yirmi yirmi beş tane kitabı çeviriyorlar. Bir hanım, Mavrudi diye bir hanım onunla ait bir makale yazdı yani. Yani böyle bir meraklı yani. Ben şimdi anlamadığım iki kişi var. Yani bunlar hayali mi gibi geliyor bana. Böyle bir adam nasıl olur? Bir tanesi Evliya Çelebi.
Evet, evet, evet ya. Hiç Osmanlı çok modern değil mi?
Evliya Çelebi. Böyle bir, ben diyorum bu herhalde bir heyetti.
Ee,
<laughs> Tuttular bunu yazdılar. Yani bir türlü aklım almıyor. Adam gittiği yerin, yani adam dilin lehçesini bile alt şeylerini
antropolojik bir merak var. Osmanlılar'da çok olan bir şey değil.
hiç, hiç olmayan bir şey. Fatih Sultan Mehmet de öyle yani. Fatih Sultan Mehmet'in şeyi kafası da farklı. Onu şey yazdı, kimdi bir tane, neyse hatırlamıyorum şimdi. Tespiti çok önemli. Fatih'in iki hayatı vardı diyor. Saray içinde bir batılı gibi, dışarıda da Müslüman gibi. Hiç birbirine karıştırmazdı hayatını ve hiçbirini biri olsun diye de gayret etmezdi. Yani dışarıdakileri biraz geliştireyim, şöyle olsun falan filan. <laughs> Öbürleri de yani tamamen ayrı şeyler. İki yönlü biri Fatih Sultan Mehmet. Yani düşünebiliyor musunuz? Gidiyor Truva'da şeyin üzerinde oturuyor. Aşil'in şeyini çıkaracak, intikamını aldık bilmem ne falan.
İntikamını aldık.
E bunu da yanındaki adam yazıyor yani. Herhalde uydurmuyor yani, değil mi yani?
Yani böyle Batı'yı çok iyi bilen ama Doğu'yu da bilen. Ama Babinger diyor ki bir yerde, şehzadeyken de diyor eğitimi aksatıldıydı diyor. İlk başta bu veliaht değil ya. Mesela Babinger biraz da bazen de böyle ilk, yani bir Osmanlı padişahı nasıl bir eğitim alır? Nasıl kültür? Ne farkı ne bu adamın?
Ya işte orada ben e, tabii fazla bilmiyorum ama herhalde annesinden dolayı batılı yani şey olarak biraz ondan farklı bir şey kazanmış yani. Bakış kazanmış.
Hı hı.
Öyle değil mi Fatih Sultan Mehmet?
Bilmiyorum, benim hakikaten bir fikrim yok. Niye bu, bu, bu adam değişik bir adamsa eğer niye?
İşte
Zaman belki de zamanın ürünüdür. Belki de öyle zamanlarda
ama ya Batı'da bile onun onun gibi şeyler yok yani, çok az yani o sırada.
ben Mediciler falan veya
E de işte yani öyle şey olarak.
bir şemaya oturtuyor olabilir miydi? Çünkü kütüphane için de çok önemli sanki.
Tabii.
Değil mi? Kitap yani saray kütüphanesini ondan önce de var bir şeyler ama var mı?
Var tabii. Yani şöyle, saray kütüphanesi hiçbir padişaha ait değil. O anonim. Yani mesela Beyazıt'ın kütüphanesi diyorlar. Ya hazinede biriken kitaplar onlar.
Bir, birkaç raf yani öyle ayrı bir bina üçüncü Ahmet'e kadar.
Yani şimdi Fatih Manisa'dan almış işte babasından falan kendi biriktirdiği kitapları Edirne'ye. Edirne'de de tabii biraz zenginleşmiş muhtemelen. Edirne'den de İstanbul'dan Eski Saray'a gelmiş kitaplar. E koymuş şeye. Ondan sonra Bayezid, Bayezid döneminde, Yavuz Sultan Selim döneminde sanat değeri yüksek olan kitaplar bakımından çok gelişme oluyor. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in avantajlarından bir tanesi Uzun Hasan'ı yeniyor. Uzun Hasan'ı yenince tabii Uzun Hasan da
O da kitap mı getirmiş yani? Erasmus'a mı gidiyorsun? Sefere niye kitap getirmiş hocam?
<laughs> Uzun Hasan'ın kütüphanesi geliyor. Uzun Hasan'ın kütüphanesi de Uzun Hasan'ın bulunduğu yer değil, Orta Asya kaynaklı.
Aa. Hmm. Ha tabii.
Yani o
Bu da çok unutuluyor ama aslında İslam dünyasının ilmi merkezleri oralar değil mi?
o, o dönemde, o dönemde sanat da öyle.
Evet.
Orada atölyeler var, bilmem neler var falan. Uzun Hasan'ın dolayısıyla Fatih döneminde gelen şeyler var. Yavuz Sultan Selim ise Şah İsmail ve özellikle de Mısır, yani Memlükler, Memlükler.
Kahire'deki.
Onların şeyleri, Topkapı Sarayı'ndaki o sanat eserleri olan kitapların çoğu Uzun Hasan, İran, Memlüklüler ve Şah İsmail.
E, Memlüklüler ve Şah İsmail. Burada şey de var herhalde hocam. Bunlar vakıf kitabı değil. Vakıf kitabı değil.
Değil, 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 değil. Bunlar bunlar tamamen şey kitap.
Tekrar etmek gerek. Ve o bölgeler aslında İstanbul'dan, Edirne'den, Bursa'dan daha önemli kültür merkezleri değil mi o dönemde?
Gayet tabii. Ya bizde bir şey yok o zaman canım yani.
Biz sanki böyle Amerika'sı gibiyiz o dünyanın. Ucu ser, değil mi?
Ya gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii. Bizim ulema da yani doğudan ve Mısır'dan geliyor, yetişiyor.
Geliyor.
Orada yetişiyorlar yani. Sen yani bizimkiler oraya gidiyorlar.
Oradan gelip bize... Hı hı.
Orada okuyorlar, geliyorlar. Oradan gelenler var. Yani ya Osmanlıların yani şanslı veya şanssızlık demeyeceğim de yani gerçek şu. Adam tutup da Mısır'a doğru büyüselerdi, yani İlk zamanlarda daha farklı olurdu. Gelmişler Bizans sınırına. <laughs> Bütün aldıkları yerde kiliseden başka bir şey yok.
Tabii. Halk Hristiyan.
Yani hiçbir şey yok yani. Kitap yok, kütüphane.
Yeni açılan topraklar işte. A- Amerika'daki şeyler gibi değil mi?
Ha işte.
Kovboylar açıyor ya.
Tabii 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 öyle. Hepsini kendileri yapıyorlar. Yani düşünün işte o hikaye gibi olur.
Sıfırdan.
Sultan Osman'a vergiyi koyduğu zaman geliyor.
Aşık Paşazade'nin virgü nedir ki dedik.
Aa, diyor, bu, bu böyledir diyor. Padişahların hakkıdır beşte bir diyor. Nereden diyor, ben el alemin malını niye alayım diyor. Dinde böyledir diyor. Aa, dinde varsa o zaman <laughs> tamam hadi, hadi vergi konuyor.
Şey, o zaman Devlet Ana falan çok yanlış bakmıyor. Devlet Ana'da bir figür vardır ya, hani daha tam bilemiyor, daha yeni gelmiş. Çok da yanlış değil. Peki bu Fatih'in şimdi kütüphane kuruyor. Bir batıya bir ilgisi var ya. Sonra sonra yok.
Ha, fa- ya onu işte ben anlayamıyorum. Yani onu iki, iki türlü şey yapıyorlar. Bir kısmı diyor ki biliyorsunuz akademik yani bu merakı var diyorlar. Bir kısmı da diyorlar ki siyasi. Adamın ilgilendiği haritalar mesela.
Hmm.
<laughs> Yani oradan oradan bilgi aktarma, o şey olarak oradan kişilerle temas etme.
İşgal ediyor.
Yani ne yapabilirim diye düşünüyor neticede şey olarak Fatih. E, bir kısmı da akademiktir diyorlar. Bir kısmı hocalar arasında da tartışma var biliyorsunuz bu konuda. <laughs> Yani ikisi de var tabii tahmin ediyorum yani ama biz hangisidir diyemeyiz. Ama biliyorsunuz <laughs> Fatih bir tane bir ressam veya heykeltıraşı getirtmek yok, o geliyor zaten de Venedik'ten galiba.
Bellini mi? Gelmeyen bir de.
Diyorlar ki bunu Fatih bu niye istiyor? Bizim hakkımızda bilgi alacak. Onun için adamı <laughs> yakalıyorlar, <laughs> şey diyorlar, <laughs> geri getiriyorlar.
Geri getiriyorlar. Gö- gö- götürmüyor. Onu çok yapıyor Venedikler. Mesela usta musta da yasak buralara gelmesi. Giritlilerin buraya gelmesi yasak. Çünkü ge- gemi ustası olarak kullanıyorlar onları.
İşte işte on ya işte işte o yüzden bir yani medeniyet gelmesin, oradaki şeyleri gelişmesin burada.
Giritli Rumları buraya gelmesin diye. Stratejik bir ürün olarak görüyor onu.
Tabii ayrıca da bilgi sahibi olmasınlar falan.
Sa- saklıyor. Yani merkantilizm, o saklamacılık sadece ekonomiyle değil kültürle de yapıyorlar.
Tabii tabii. Tabii. E, gayet tabii.
Bugünkü teknoloji gibi işte. Her teknoloji vermiyorlar ya.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Peki ne olmuş da Fatih'ten sonra bu devam etmemiş? Yani Fatih'in bir batı ilgisiz Bayezid'le bitiyor.
Yani <laughs> şimdi bunları bilmek için keramet sahibi olmak lazım. Bilemiyorum. Veya çok insanın şeyi olacak. Yani mesela diyeyim ki Fuat Köprülü gibi biri olacaksınız. Yani biraz bir takım şeyler kurabileceksiniz. Biz o kadar <laughs> yok canım, nerede?
Onu siz olabilirsiniz hocam. Yani siz olacaksınız hocam. Ben olamayacağım göre o yüzden size.
Estağfurullah, nerede <laughs> bizim üstadlarımız olacak şey değil yani onlar.
<laughs>
Fatih'ten sonra demek ki yani tabii şöyle bir şey var. Fatih'in yaptığı bazı şeyler toplumda tabii infial yaratıyor. Vakıflarla ilgili falan.
Evet, aslında Fatih vakıf mallarını el koyduğu için pek sevilen bir padişah değil. En az seven de ulema.
İşte ulema arasında tabii falan. Şimdi bir huzursuzluk var halk arasında da tabii. Ulemanın çok etkisi oluyor tabii halkı yönlendirmekte. Bayezid şey yapıyor yani bir, bir işleri yani Fatih döneminde çok hızlı bir gelişmeler var. Birçok şey yapılmış. Biraz yerine oturtalım diyor. Biraz oturtalım diyor ama Bayezid'in de farkı şu Fatih'e göre, o da Doğu şeyini çok iyi biliyor.
Kültürünü çok büyük tabii tabii.
Biliyor mu? Ben onu hep böyle arada bir yok olur ya.
Veya Bayezid çok büyük bir edebi zevki var.
Öyle mi?
Mesela tabii Bayezid'in divanı var. E, kitaplardan çok anlıyor.
Hmm.
O tarafları şey, siyasetten de çok anlıyor. Biliyorsunuz ben Edinburgh'a gittiğimde raflar arasında dolaşırken böyle bakarız biz aç tavuk darı ambarına düşmüş gibi.
Misal Darama bin dokuz yüz yetmişler değil mi?
<laughs> Evet, yerimizde hiçbir şey yok.
Buradan gitmişsiniz.
Türk kısmında bakarken bir baktım. Fisher diye bir adamın The Foreign Policy of the Bayezid the Second.
Ha, Sidney Fisher.
Ha şimdi ya dedim Allah Allah, bizim bildiğimiz bu sarayda oturup tesbih çeken falan filan sofu bir adam.
<laughs> Değil mi? Sofu.
Adam ikinci Bayezid'in dış politikası diye ki tez yapmış üzerine. Allah Allah. Baktık sonra ikinci Bayezid'e baktık. Bayezid İmparatorluğu yerine oturtuyor yani. Ondan sonra kültür hayatını da tarihlerin hemen hemen hepsi Bayezid döneminde yazılmıştır.
Evet doğru. Aşık Paşazade belki birkaç yıl önce.
Tabii yani Osmanlı'ya bir kök arıyor. Bir şey yapalım falan diye.
İçine dönüp bazen de bir, değil mi? Kendi kendine düşünmek gerekir.
Tabii tabii tabii.
Hep fetih yapamazsınız. O Moğollar gibi olursunuz.
Tabii.
Bir köklenmek gerekir herhalde değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani işte onun için o Fatih döneminin şeyini biraz çalkalanmaları falan durdurmak için.
O agresif askeri siyaset ekonomik olarak da bitmişti herhalde. Çünkü vakıf mallarına kadar, yani izleyiciler bilmez, vakıflara ait dini amaçlarla kullanılan dini eğitim kurumları ve dini kurumları destekleyecek toprakları ve gelirleri Fatih el koymaya başlamıştı.
Tabii. Evet.
Çünkü sefere çıkmak için tımar yapacak falan. Ve bu çok büyük tepki.
Tabii gelirlerine el koyuyor tabii. Yani gelirlerinin bir kısmına el koyuyor. İşte o da tabii huzursuzluk yaratıyor yani.
Yani bir sanıldığı gibi çok böyle bu dönem daha sağ muhafazakar insanların çok e, ne bileyim beğendiği bir padişahtır.
Tabii.
Ama o dönem yaşasalardı
Vallahi Fatih'i tanısalar bizimkiler hiç beğenmezler o muhafazakarlar, onu söyleyeyim.
beğenmezler değil mi?
<laughs> Fatih çok modern bir adam.
Evet, Fatih çok modern. Fatih.
Ya ya düşünebiliyor musun, adam madalyonlarını yaptırıyor, resimlerini yaptırıyor, bilmem ne yapıyor, tablolarını yaptırıyor.
Tabii tabii şeydi. Çok batılı değil mi?
Ya gayet tabii ya, tablo yaptırmak kolay bir şey mi ya?
Tabii tabii.
Yani resim yaptırmak.
O bilgiye sahip olacak, o network'e sahip olacak, o gustoya sahip olacak.
<laughs> Yani tabii tabii tabii.
Bir de çok devletçi.
E tabii ama aynı zamanda da
Ve şey anlamda, seküler anlamda şöyle, seküler değil tabii de hani dediğim gibi ulemayı rahatsız edebiliyor. Bir din adamını rahatsız edebiliyor. O sofuluğu yok yani.
yani şimdi <laughs> şu tarafı var şimdi Fatih'in.
Örfçü diyelim.
Fatih dediğin ya devletçi. Şimdi devlet için her şeyi caiz görüyor. Bayezid ise biraz insani. Şey olarak çocuklarına da şey diyor ki sakın kardeşlerinizi <laughs> öldürmeyin diye yani şimdi şey olarak Fatih de doğruysa tabii kanunnamede kardeş katline cevaz veriyor.
Kanunnamenin doğru olmama ihtimali var mı?
Ya işte onu tartışıyorlar.
Var aslında. Çok şey.
Yani tartışıyorlar, bilemiyoruz.
Evet, bizim şeyimiz değil ama yani birçok aslında ya işte
<laughs> Şimdi E tabii tabii zayıf şey tarafları var, şüpheli tarafları var ama e, yani onu bilemiyoruz. Fatih çok devletçi. Devlet için her şeyi yapabiliyor yani. Yani gerekirse devlet adamını da feda ediyor. İşte yani yanlış bir şey yaptığı zaman şey etmiyor.
devlet adamını feda etmek şey de ulemaya dokunacak kadar ileri giden çok padişah yok. O çok mesela güç gösterisi. Çünkü çok önemli bir şey ulema Osmanlı'da.
Öyle Fatih dönemi gayet tabii işte şey olarak Akşemseddin falan darılıp gidiyor yani şey olarak.
Yani herkesi küstürmüş şey olarak. Peki bu batılı olmasından dolayı birçok spekülatif şeyler söyleniyor. Bunlardan birkaçını gündeme getirmek. Mesela Fatih Hristiyan olmuş gizli gizli diye bir şey var. Bunu gene hocam bir e, profesör hocamız söyledi. Denebil yani sonuçta konunun uzmanı olmasa da böyle biraz cesurca laflar da etmedi değil.
E, Allah'a inanmazdı diyor.
Allah'a inanmazdı diyor. Bayezid demiş ona.
Evet.
Nedir bu şey? Ya Fatih gizli gizli Hristiyan mıydı, gizli gizli ateist miydi de bizden saklıyor muydu? Hristiyan olmayı düşündü mü?
Şöyle şimdiki durumda onların biraz dönemin şeyini yani bilmedikleri için özellikle o profesör büyüğümüz. Şimdi batıdakilerin biliyorsun bizim buraya bakmasına bir kere kafir derler. Kafir dediği zaman size kafir ona göre kafir. Bize göre kafir değil yani. Şimdi bunu tutup da kafirdir, Tanrı'yı danalması diye e diyemez.
Ha, oradan mı çıkıyor?
E tabii, tabii onu diyor zaten yani kafir de Allah'a inanmazdı diyor.
O bizim Allah'a diyor yani.
Tabii gayet tabii canım. Yani şey olarak farklı şeyler. Ayrıca da otoriter kimseleri, büyük kimseleri, biraz böyle fazla tanınan kimseleri kendilerine yakın olmasını biraz isterler. Yani mesela Fatih'in biraz o Hristiyanlıkla ilgisinden dolayı kendilerini de kuvvetlendirmek için işte Fatih bize çok yakındı. Biliyorsunuz Papa'nın mektubu var. Pius.
Yollanmamış, evet. İkinci Pius olması bakarım. Yollamadı Hristiyan oldu diye bir mektubu var ama yolladığını bilmiyoruz o mektubu.
E, yani şimdi yollanması üzere yazılmış ama yollanmamış şey olarak mektup. Yani İstanbul'a gelmiyor. Daha sonra yani onu alıyorlar, onun mektuplarını neşrederken onu içine koyuyorlar. Ama Fatih'e gelmemiş şey olarak. Ama Papa bile, Papa bile düşünüyor. Yani işte iki damla suyla sen cihanın hakimi olursun falan filan. <laughs> Bizim Kemal Bey dilinde ne diyordu?
Evet, onu muhteşemdi.
Siz de şöyle <laughs> iki santimlik şeyle diyordu.
Siz de iki... Hocam öyle demeyin. Onu Kemal Beydilli şaka olarak söylüyordu. Papa iki damla suyla işte Fatih de bir cevap yazmış.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Sen de iki gram etle sen de Müslüman olabilirsin. Gel ben seni Şeyhülislam yapayım diye. Bunu anlata anlata bunu bir tanesi yedi. Sonra da haber olarak yazdı gazetede, biliyor musunuz?
Yedi. <laughs> Yazdı, gazetede yazdı biliyorum.
Beni de kandırmaya çalıştı. Hocam dedim öyle şey mi olur? Vallahi vardı epistolarım falan. Şimdi, hocam dedim bırakın bu işleri, yok yani.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Öyle bir şey olamaz. Ama bir ara odaya gelen herkese bunu söylüyordu ve bir sürü insan inandı.
Tabii tabii.
Biri de gazeteye, Habertürk'te sanırım yazdı bunu.
Tabii. Şimdi insanlarda bu tür yani daha ziyade zayıflarda tabii Batı belli bir dönemlerde bize göre tabii daha zayıflar şeyler böyle kuvvetli, kudretli kişilerin kendi taraflarında olmasını isterler. Bizde şimdi şaya çıkar mesela Prens Charles, Müslüman.
Prens Charles Müslümanmış gibi bir şey. Charles
E, bunun gibi işte şu çok önemli bir yazar şey esasında Müslüman ama işte söylemiyor, etmiyor, bilmem ne yapmıyor falan. Bu bir kuvvet kazanmak için yapılan şey yani.
ya da Cat Stevens Müslüman olunca çok sevinilir falan. Halbuki şarkıcı, bize ne yani, değil mi? Bir de ne ola bu mu yani?
Tabii tabii tabii.
Bize müjdelenen şey Cat Stevens mıydı?
Tabii tabii tabii.
Yani
O, o dönemki şey yani bunları fazla fazla ciddiye almamak lazım.
komple Batı'nın komple ama çok şeyli yani, çok işte Fatih'in okuduğu kitaplara bakıyor, orada işte listeler yayınlıyor.
Ee, tabii e, o, okuyor işte yani şimdi e, düşünün yani teoloji kitabını çevirtiyor Hristiyanlıkla ilgili bir işte bir papaza yani şimdi.
İşte kateşizma yani, demek ki Hristiyan olacak ki de, denemez mi?
Evet evet evet. E, ama ama niye çevirtiyor adam şimdi tabii pragmatik çok. Şimdi geldiği İstanbul'da tebaası var.
Tabii ya, her tebaası full Hristiyan bir de ilk başta.
Yahudi de var, Hristiyan da var ama daha çok Hristiyanlar var şimdi. Yahudiler daha sonra geliyorlar. Çok az var. E şimdi ben bunları ne yapayım diye düşünüyor. E, Patrikhaneyi kuruyorlar. Patrikhaneyi çok önemsiyorlar yani yani Hristiyanlığa da hakim olmak için, değil mi? Ortodoks şeyinin merkezini burada kuruyorsunuz şimdi.
Hocam zaten bir sultan Osmanlı İmparatorluğu gibi bir yerde istese de Hristiyan olup öyle bir şey yok.
Evet.
Biz on birinci yüzyıl Kiev'inde miyiz yani?
Yok canım, mümkün. <laughs>
Şey değil ki bu, hani böyle bazen işte diyelim Türkler daha steplerdeyken ya da Ortodokslar ilk başlarda böyle çok basit kabileler şeklinde oldukları için baştaki din değiştirince toplumda değiştiriyor.
Tabii.
Ama bin dört yüz altmışlara yetmişlere geldiğimizde artık Osmanlı'da her şey oturmuş. O toplum din mi değiştirecek?
Yok canım, mümkün değil ya. Ya gayet tabii canım olur.
Adamı öldürürler bu arada Fatih Mahaddede.
<laughs> O, o, o olacak şey değil ya yani.
Peki bu şey, ben bunu merak ediyordum. Siz de öyle diyorsunuz, şaşırdım. Fatih yedi dil biliyor diye bir efsane var. Bu mümkün mü? yedi dil biliyordu.
Şimdi o diller mesela tabii şu yani mesela ben biraz Almanca bir şey diyorum ama yani Almanca bilmiyorum yani.
Ne kadar, ne biliyordu yani? Nerede öğrenebilir?
E, İspanyolca kitaplardan bir şey yapınca kitapların başını falan filan. Bir kısmını öyle ama şey olarak bildiği diller olabilir yani. Hangisidir onu da şey edemiyorum.
Arapça Farsçası ortanın üstüdür herhalde.
Arapça, Farsça tabii. O mecburen çünkü o eğitimde onları okuyorlar Arapça, Farsçayı şey olarak ama Batı dillerinden Sırpçayı bilebilir.
Şiir yazdığı için. Analığından dolayı.
Annesinden öğrenmiştir olabilir. Diğer dilleri Yunancayı bilir mi bilmiyorum ama hep şeylerde, nakillerde diyorlar ki işte ona Yunanca kitapları okuyan biri vardı sarayda.
Hocam bir Yunanca, hele klasik Yunanca öğrenmek çok zor ya. Bunu o dönemin mesela medresesinde öğretebilirler mi? Ya da bu öğretilebilir bir şey mi?
Evet.
Kolay bir şey mi dil öğrenimi? Siz çünkü
Çok zor canım. Ya adamın Sanki boşta gezen bir adam oturuyor, dil çalışıyor.
Bir de niye bununla uğraşsın ki? Çok saçma.
Ama merakı var. Öğrenir az çok yani şöyle bir, yani işte biraz ilgisi vardır.
Az çok. Derdimi anlatacak kadar.
Hepimizin bildiği diller var ya öyle işte <laughs> yani.
Ama hocam şimdi çok kolay dil öğrenmek ya. Ben hani birçok dil öğrenmekle çok mücadele etmiş insanlarız.
Tabii öyle öyle.
Bütün tarihçiler öyle.
Tabii tabii tabii.
on beşinci yüzyılda, on altıncı yüzyılda bir yerde bunun öğretilebilmesi için
Tabii tabii. Yani şöyle şartlar müsait değil. Dediğim gibi Sırpçayı öğrenebilir. Yani tamam yani ama diğer dilleri öğrenmesi için kursa gitmesi <laughs> lazım adamın.
çocuktan konuşulduysa kadar. Evet yani bir de
Yani neticede yani vakit ayırması lazım. Vakit ayırıp da gidip de.
bir saçma bir bakın.
Ama dediğim gibi kitapları okurken, şey yaparken sohbetlerde şurada burada bir takım şeyleri öğrenmiştir. Muhtemelen belli bir derecede de bir şeyler biliyordur yani ama öbürleri.
Ve kesinlikle konuşmayı bilmiyordur bence. Eğer çocukluktan o mümkün değil.
E, o, o mümkün değil zaten.
Eski dil eğitiminde konuşma çok.
Tabii tabii.
Evet, şimdi de geldik Kitap Yurdu ile haftanın kitabı kısmına. Bu hafta sizin için Mary Beard'dan Pompei, bir Roma şehrinde yaşam adlı kitabı seçtik. Pompei'yi hepiniz biliyorsunuz. Herhalde en meşhur antik şehirlerden biridir. Turistler için çok önemli bir yer. Popüler kültürde de bilinen bir yer. Mary Beard de hem çok önemli bir uzman hem de çok başarılı bir yazar. Kendisinin başka kitaplarını da daha önce tavsiye etmiştim. Mary Beard burada bize Pompei'yi milattan önce altıncı yüzyılda bugüne kadar nasıl bir tarihi süreçten geçtiğini anlatıyor. Ama en önemlisi sıradan insanların yaşamına bakarak, aynı S P Q R'da da yapmıştı bunu daha önce tavsiye ettiğim kitabında. Sıradan insanların yaşamına da bakarak Roma tarihi üzerine e, ne öğrenebiliriz? Bize bunu söylüyor. Çok başarılı yazılmış, okuması çok kolay bir kitap, çok eğlenceli bir okuma olacağını düşünüyorum. Arkeolojik ve tarihi bulguların başarılı bir kalemle önünüze sunulacağı bir kitap. Pegasus Yayınlarından Mary Beard'ın Pompei'yi hepinize tavsiye ediyorum. E S G Approved diyorum ve Kitap Yurdu ile haftanın kitabı kısmını sonlandırıyorum. Evet, gene çok ilginç konulara değindik hocam. Çok teşekkür ediyorum. Bizi aydınlattınız. yüz bir Plus'ta bugün İsmail Erünsal Hoca ile birlikteydik. Fatih Sultan Mehmet'i konuştuk. Bir sultanın entelektüel portresini konuştuk. Bu konuda bir kitabınız da var. Buradan detaylı şekilde de okuyabilirler. Fatih'in entelektüel portresi, merakları, kitapları ve kütüphaneleri. Bu merak kelimesi bence hakikaten çok önemli. Biz siyasi figürleri, özellikle tarihteki siyasi figürleri meraklarıyla pek bilmiyoruz. Güzel bir kitap, okuyucu dostu bir kitap, kolay okunabilecek ve çok kafa açan bir kitap. Bu kitabı okuyarak artık bu programda konuştuklarımız üstüne ekleyebilirsiniz diyorum. Bu programı burada sonlandırıyorum. Bir üçüncü program daha olacak. O programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.